Arkadaşlar bu perşembe e, Liverpool ve Chelsea'nin oyuncuları ve haftanın oyuncuları gelecek. Bu oyuncuların max seviyelerini ve özelliklerini göstermek istedim size. Milner gelecek Liverpool'dan arkadaşlar. doksan max seviyesiyle tam orta saha, göbek. Mevki dağılımı bu şekilde. Dayanıklı doksan altı. Tam göbekte doksan, defansif orta sahada seksen beş ve sol bekleri seksen beş mevkilerinde oynatabilirsiniz. Bu şekilde Milner arkadaşlar. Shaqiri yaratıcı oyun kurucu, sağ açık mevkisinde. Onunla mevki dağılımı böyle. doksan üç max seviyesiyle gelecek. Thiago Alcantara doksan altı max seviyesiyle gelecek. Göbek oyuncusu ama ofansif orta sahada da görev yapabiliyor arkadaşlar. Onunla top sürme hızı, saldırma hızları gerçekten iyi. Alçaktan pas, sık top tutma, denge, top sürme hızı, top kontrolü gibi özellikleri gayet iyi. Sadio Mane istediğim oyunculardan elimde bulunmuyor. doksan beş max seviyesiyle gelecek. Onunla mevki dağılımı bu şekilde arkadaşlar. Ve özellikle de bu şekilde hız hızlanma doksan dokuz doksan sekiz, bitiricilik seksen dokuz, top sürme hızı, sık top tutma doksan dört doksan dört, yüksek özellikleri. Fabinho defansif orta saha doksan beş max seviyesiyle gelecek arkadaşlar. Onun özellikleri bu şekilde. seksen dokuz sağ bekte de kullanabilirsiniz. Roberto Firmino doksan altı max seviyesiyle oyuna eklenecek perşembe günü. Sık top tutma, top kontrolü gibi özellikleri doksan beş, doksan altı santraforda, doksan gizli, e, sağ açıkta ve doksan bir gizli forvet ve ofansif orta sahada görev yapabiliyor arkadaşlar. Alexander Arnold arkadaşlar. Bu hafta üç oyuncu, dört oyuncu, bir tane Lewandowski doksan dokuzluk, Arnold ve Chelsea'de bir oyuncu vardı arkadaşlar. Şu an aklıma gelmiyor. Videoda göstereceğim. Ve Harry Kane, e, bu üçü doksan sekiz, Lewandowski doksan dokuz olarak gelecek. Gerçekten bu hafta iyi getiriyor Konami oyuncuların reytinglerini. doksan sekiz sağ bek, alçaktan pas, yüksekten pas doksan beş doksan dokuz, falso doksan sekiz, dayanıklılık doksan altı. Mevki de alım bu şekilde arkadaşlar. Ve Phillips oyun kurucu stoper. O da doksan bir max seviyesiyle oyuna eklenecek altın top. Başka da yok arkadaşlar Liverpool'dan. Perşembe günü gelecek diğer bir takım ise Chealse arkadaşlar. Thiago Silva stoper mevkisinde gelecek.
doksan beş max seviyesiyle mevki dağılımı bu şekilde. Özellikleri de bu şekilde arkadaşlar. Top kazanma, defansif farkındalık, agresiflik gibi özellikleri çok yukarıda. Sıçrama, kafa vuruşu doksan beş ve doksan beş üzeri arkadaşlar. Kovacic tam orta saha. Onda mevki dağılımı bu şekilde. Max seviyesi doksan beş. Pasları, top sürme hızı, kontrolü yüksek seviyelerde. Hakim Ziyech doksan dört sağ açık oyun kurucu rolüyle gelecek. Normalde ofansif orta saha oyuncusuydu. Fakat mevki değişikliği oldu Chelsea'de. Onda yüksekten pası doksan altı. Diğer özellikleri de yeşil. Yani seksen beş ve seksen beş üzeri arkadaşlar. Mevki de alanı bu şekilde. Mendy doksan iki savunmacı kaleci arkadaşlar. Yani fazla mükemmel bir kaleci değil ama kullanabilirsiniz. Ben daha çok hücumcu kalecileri kullanıyorum. Havertz, Chelsea'nin genç yeteneği. yirmi bir yaşında, doksan altı ofansif orta saha mevkisinde görev alıyor. Max seviyesi doksan altı arkadaşlar. Mevki dağılımı da fena değil. seksen beş üzeri. Neredeyse her yerde oynuyor. Top sürme ve top tutma, top kontrolü, hız gibi özellikleri iyi. Hızlı bir orta saha oyuncusu arkadaşlar. Werner şu an tam formunda değil. Fırsatçı golcü. doksan beş max seviyesinde Chelsea'de görev alıyor arkadaşlar. Hızlanma doksan dokuz, dayanıklılık doksan altı. Leipzig'te çok iyi bir seneler, yani bir değil, çok iyi yıllar geçirmişti. Mount arkadaşlar. Diğer bir doksan sekiz seviye oyuncumuz Mount. Ofansif orta saha, yaratıcı oyun kurucu. O da yirmi bir yaşında. Onda hızlanma doksan beş, şut gücü doksan altı, denge doksan altı, dayanıklılık doksan altı, top kontrolü doksan beş. Çoğu özelliği seksen beş ve seksen beş üzeri arkadaşlar. Mevki dağılımı bu şekilde. Onun da ve James gelecek, hücumcu bek doksan beş max seviyesiyle. Onun da mevki dağılımı bu şekilde arkadaşlar ve özellikleri. Lewandowski doksan dokuz max seviyesiyle gelecek. doksan dokuz fırsatçı golcü. A kondisyonda, formu sekiz. Mevki dağılımı bu şekilde arkadaşlar. Onun bitiricilik doksan dokuz, top kontrolü doksan altı, ofansif farkındalık doksan dokuz, doksan beş ve üzeri özellikleri Lewandowski'nin. Mevki dağılımı da bu şekilde arkadaşlar. Bayern Münih'in golcüsü.
doksan bir max seviyesiyle gelecek arkadaşlar. Feyenoord'da ofansif orta saha mevkisinde arkadaşlar. Özellikleri bu şekilde. Şut gücü, agresiflik, dayanıklılık doksan beş ve doksan altı seviyelerde arkadaşlar. Özellikleri bu şekilde. Mevki dağılımı bu şekilde arkadaşlar. Insigne arkadaşlar sıradaki oyuncu, o da Napoli'nin sol açığı doksan dört max seviyesiyle gelecek arkadaşlar. Top kontrolü doksan beş. Hız, hızlanma doksan dört doksan bir, ofansif farkındalık doksan üç. Özellikleri bu şekilde. Mevki dağılımı da bu şekilde. doksan iki sol kanatta oynayabiliyor arkadaşlar. doksan iki e, gizli forvette oynayabiliyor. doksan üç ofansif orta saha mevkilerine de görev verebilirsiniz. Dire-, diğer oyuncu Rabiot tam orta saha. doksan üç max seviyesiyle Juventus'un orta sahası. Mevki dağılımı ve özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Öyle ahım şahım bir oyuncu değil fazla. Harry Kane diğer bir gelecek iyi oyuncu. Harry Kane doksan yedi max seviyesinde gelecek. Umarım isteyen arkadaşlarımıza çıkar. Bitiricilik doksan dokuz Lewandowski gibi. Ofansif farkındalık doksan dokuz. Şut gücü doksan beş. Hız, hız hızlanma biraz düşük arkadaşlar. seksen dört ve yetmiş dokuz. Zaten ayağına geldiğinde top oyunu sonuçlandıran bir golcü. Topu kaleye sokan bir oyuncu. Mevki dağılımı bu şekilde. Amartey arkadaşlar diğer oyuncu. Leicester takımında altın top sağ bek mevkiinde görev yapıyor. doksan max seviyesiyle, özellikleri bu şekilde. Umarım istemeyene <laughs> çıkmaz yani. Mikel Merino arkadaşlar doksan beş max seviyesiyle göbek de görev yapan bir oyuncu. doksan altı top kontrolü ile öne çıkan bir özelliği var arkadaşlar. Pas özellikleri iyi. Orta saha çünkü. Defansif orta saha doksan iki. Beklerde seksen yedi ratingde görev yapabiliyor. Mancini arkadaşlar doksan dört max seviyesinde stoper, hücumcu defans özelliğine sahip. Kafa vuruşu doksan yedi. Bayağı yüksek arkadaşlar. Özellikleri de bu şekilde. Mevki dağılımı da bu şekilde. Beklerde seksen dört ratingle oynayabiliyor.
Guedes arkadaşlar, verimli kanat. Sol açık arkadaşlar. doksan beş max seviyesiyle gelecek. Valencia takımından. Top kontrolü, top sürme hızı doksan beş doksan yedi, hız hızlanma doksan yedi doksan altı arkadaşlar. Kondisyonu A. Mevkide alın bu şekilde. Özellikleri de bu şekilde arkadaşlar. Henderson arkadaşlar, United'ın hücumcu kalecisi, doksan üç max seviyesiyle yedek kaleci. D G'den sonraki kalecisi. A kondisyona gelecek. Özellikleri fena değil. doksan üç max seviyesiyle gelecek. Umarım isteyen arkadaşlarımıza çıkar. Ve son oyuncumuz Rasmussen, oyun kurucu. Vitesse diye bir takımdan arkadaşlar. Stoper. doksan iki max seviyesinde. Özellikleri bu şekilde ve mevki alanında bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. İyi günler.